Herkese merhaba. Başlıktan da anlayabileceğiniz gibi bugün bitenler videosu çekiyorum. Kutum yine doldu, taştı. O yüzden bu videoyu hemen çekip bu çöpleri çöpe göndermeye karar verdim. Ama bunun öncesinde size bir iki haberim var. Şöyle ki, bilmiyorum Instagram'dan takip edenler var mı? iki bin on dört yılı benim için çok uğurlu bir yıl olarak başladı. Darararam. <laughs> Şuradaki tek taşı görüyorsunuzdur umuyorum. on dört Şubat akşamı erkek arkadaşım Serdar, vloglardan biliyorsunuz. İnanılmaz bir sürpriz yaparak bana evlenme teklifi etti. Her şey çok çok güzeldi. Hala şu an aklıma geldiği için hala gördüğünüz gibi sırıtıyorum. Çok güzeldi. Hiç beklemediğim bir anda normal arkadaş ortamımızda Bursa'da bulvardaki benzin kafeye gitmiştik. Orada böyle bir anda beni ayağa kaldırmaya çalıştı. Baktım bir yandan Titanic çalıyor. Ah dedim, ne oluyor? Hemen arkadaşlar dedim şaka falan filan yapıyorum. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler söyledi orada bana. Onların hiçbirini hatırlamıyorum tabii ki ben heyecandan. Aa, ondan sonra kırmızı bir kutu açılıverdi önümde. Bir baktım ki bir tek taş ve benimle evlenir misin sözcükleri. Çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Yani Serdar da bir seneden beri birlikteyiz. Ondan öncesinden iki yıldır arkadaşım benim. O da herhalde ilk defa beni bu kadar mutlu görmüştür. Yani çok çok güzel bir his, çok çok değişik bir his. İnşallah yani herkesin başına, herkese nasip olsun böyle bir şey. Evlenme teklifi almak gerçekten çok güzelmiş. Unutamayacağım bir andı. Ya bununla ilgili arkadaşlarım bir video çekti. Onu şimdi araya ekler miyim bilmiyorum. Çünkü Serdar'la nazardan kaçınıyoruz. Hani nazar değer bir şey olur diyor. Bilmiyorum, eklersem hemen şundan sonra birazcık ekleyebilirim. Bunu kapatıyorum. Artık e, yüzümle göreceksiniz beni videolarda. E, bunun dışında bir de şu görmüş olduğunuz kolyem. Instagram'da bir takipçim var. Sultan Penez adında. Buradan ona öpücüklerimi yolluyorum. Bu kolyeyi bana kendisi yapıp göndermiş. El emeği, göz nuru. Renkleri zaten görüyorsunuz. Ben bayıldım. Kesinlikle tam benim tarzım. Yani bir kişi beni uzaktan bu kadar iyi tanıyabilirdi. Buradan Sultan'a çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok beğendim. Yazın özellikle renklerinden dolayı kolye boynumdan çıkmayacak kolyelerden biri oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ve isterseniz artık bitenler videoma geçelim. Ee, bu bitenler videomda yani ne kadardır? Bir süredir bitenler videosu çekiyorum. Genelde aynı ürünleri görüyoruz. Ama bu ay farklı ürünler denedim. Farklı ürünleri bitirdim. Bu yüzden size e, farklı ürünlerle bir video çekiyorum şu an. Bilmiyorum, belki de sizin merak ettiğiniz ürünler vardır veya yoktur ama bu tamamen farklı ürünlerden oluşan bir bitenler videosu olacak. Hemen ben başlıyorum o zaman. Şöyle şunu alayım ben kucağıma.
Bakalım üstten alta doğru elime ne geçerse o şekilde karambole gideceğiz. Ee, ilk olarak bunu az önce bitirdim. Hemen attım dedim. Bu da bu bitenler videosunda olsun. Fresh and Soft'un klasik Makeup Remover e, makyaj temizleme mendili. Daha önce kullanmadığım bir markaydı. Bize blog buluşmamızda Fresh and Soft tarafından gönderilmişti. E, nasıl diyeyim? E, Dalin bebek mendilleri gibi kokuyor yani. Kokusu muhteşem. Mendilleri çok çok güzel, çok kaliteli. İçinde sanıyorum yirmi adet vardı. Hemen bitti. Bak paraben içermiyormuş falan. Böyle güzel, beğendiğim bir şey oldu. Elimde bundan birkaç tane daha var. Onları da artık bir dahaki ay zaten göreceksiniz. Memnun kaldım ben bundan. Ee, sonra bu aylar önce Ecowell, Ecowell şu tonik. Tabii yüz toniği. Ee, Lile Kutu tarafından gönderilmişti bana. Ee, o zamandan beri kullanıyorum. Yani güzel, bir sivilcelenme yapmadı. Toniğim vardı. Hadi dedim bunu bitireyim. Ee, gördüğünüz gibi şöyle şunu alayım. Şöyle e, fıs fıs şeklinde. O bakımdan uygulanması çok kolay. Ben hemen o makyaj temizleme yuvarlak petler var ya, onları sıkıp yüzüme bu toniği uyguluyordum. Güzel yani sivilce, sivilce yapmaması benim için zaten en büyük, en güzel özelliklerinden biri oldu. Şöyle atalım. Ee, sonra on dört Şubat akşamı, benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben yine güzel olma derdindeyim. Ee, Oriflame'ın e, şu takma kirpikleri vardı. Bu da hediye olarak gelmişti bana. Hadi dedim şunları takayım, böyle biraz değişik olsun. Ben bu kirpiklere bayıldım. Çok çok doğal duruyor. Hani kimse kimse anlamadı. Hani ben söylüyorum, bakın dedim ben takma kirpik taktım falan, belli mi? Çok doğal duruyor. O doğal duruşuyla beni çok etkiledi. Bir de böyle daha bir yoğunluk kattığı için göze, gözlerim daha güzel gözüktü. Çok memnun kaldım. Bir kere kullanabildim. Sadece bunun şeyinden memnun olmadım. Şurada gördüğünüz gibi bir yapışkanı var. Yapışkanından memnun olmadım. Yani onu kirpiğe sürmek çok zordu. Çünkü yapışmanı, yapışkanı böyle jel kıvamındaydı. Sürülmüyordu. Onun yanında kirpikleri çok doğal, çok güzel. Oriflame bir satıcısı varsa arkadaşınız alıp denemeniz gereken bir ürün. Fiyatı ne kadar onu bilmiyorum ama. Dur bakalım ne geliyor. Sonra e, Colgate şu, yani klasik diş macunu. Benim için her diş macunu aynıdır aslına bakarsınız. Şu diş macunundan bitirdim. Zaten küçük boy olduğu için de hemen bitti. Diğer bir ürünüm, biliyorsunuz ben e, şeffaf lens kullanıyorum numaralı. E, böyle bir lens solüsyonu bitirdim. Bilmiyorum, lens kullananlar bilir zaten. Bu benim sürekli aldığım aslında. Hani arada farklı markalara kayıyorum bulamazsam ama yani yıllardan beri kullandığım bir marka. Severek kullanıyorum.
Şunları şu şekilde hepsini göstereyim size. Şöyle üçlü olarak. Bunlar e, Avon'un şöyle gördüğünüz gibi e, Argan serisi şampuan, bakım kremi, saç maskesi aslında da saç maskesi ve şu serumu. E, ilk olarak şampuanından başlayayım. E, şampuanı ben bunların hepsini indirimden aldım sırf denemek için. Hem argan yağını biliyoruz, güzel özellikleri var. E, şampuanından memnun kaldım. Kokusu bir kere çok çok güzel. Saçı anında yumuşatıyor. Banyo sırasında zaten saçınıza hani böyle ayrıyeten bir saç kremi sürmenize bile gerek kalmayan, gerek kalmıyor. O yüzden ben bu şampuanı beğendim. Tekrar alabilirim. Ee, diğeri ise bu saç maskesi. Ama ben saç maskelerini hani böyle bekletmek falan gerekiyor. Onu çok sevmiyorum. O yüzden ben bunu yine duştayken şampuanladıktan sonra saç kremi olarak kullandım. Yani saçlarımı işte yana alıyorum. Şöyle şuralarına ondan uyguluyorum. Bu da çok güzeldi. Bu da saçımı yani şampuan da yaptı, bu da yaptı. Yumuşacık yumuşacık saçlara sahip oldum ben bunlar sayesinde. Ve bu seriden en beğendiğim şey e, şu. Gördüğünüz gibi artık dibinde kaldı ama onu şey yapamadım. E, şu saç serumu, bu mükemmel bir ürün. Yani o şampuanlar bittikten sonra ben bundan hala vardı. Bunun normal baş farklı bir şampuan kullanıyorum şu an. Ondan sonra duştan çıktıktan sonra saçlarım nemliyken taramadan önce bunu uyguluyorum. Ve saçlarımın çok çok kolay açılmasını sağlıyor. Aynı zamanda arganlı besliyor. E daha ne isterim ben? Şimdi bundan elimde bir tane daha var. Onu tekrar kullanıyorum. Çok çok memnun kaldım. Yani tekrar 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 alabileceğim bir ürün bu. Size de kesinlikle tavsiyem Avon'un bir ürünü. Sonra elime gelen Apax'ın şöyle yetmişli makyaj temizleme petleri. Güzel. Kenarları bunların böyle dikişli. Seviyorum, böyle hiç ayrılma falan yapmıyor. Ondan memnunum. Yani zaten Bursa'da gratis yok. Benler'in makyaj temizleme mendillerinden herkes çok memnun. E, gratis olmadığı için ben onlara ulaşamıyorum. O yüzden elimin altında olan böyle artık neredense Bim, Şaypa falan filan bu mendillerden alıyorum. Ee, sonra çantamda ne var videosunda gördüğünüz Dali'nin Daisy bebek kolonyası maalesef bitti. Ee, Elifcan arkadaşım biliyorsunuz, o da YouTube'da videolar çekiyor. Severek izliyorum. Buradan da öpüyorum onu kocaman. Ee, o bunun açık mavisi varmış. Onu önerdi bana. Migros'larda satılıyor bunlar. Geçen gün Migros'a gitmiştim. O zaman görmüştüm ama hiç aklıma gelmedi almak. Bir daha gittiğimde Elif'in dediği o açık mavi renginden alacağım bunun. Çok çok güzel kokuyor. Yani çok pratik, böyle çantada taşıyorum. Böyle sıkı sıkı veriyorum kendime. Ve çok da güzel kokuyorum. Sonra bu da sanıyorum önceki aylarda aldığım lila kutudan çıkmıştı. Anti akne losyon diye. Ee, şöyle e, bunun rengi nasıl biliyor musunuz bu? O makyaj temizleme petlerine bunu sıkıyorsunuz ya. Bunun rengi böyle kahverengi. Pede sıktığınız zaman kirli bir görüntü oluyor aslında, böyle kahverengi atlıyorsun ne oluyor?
İşte bu da losyon olduğu için ben bunu kullandım. Bu da bir sivilcelenme yapmadığı için kullanmaya devam ettim ve bitirdim. O yüzden memnunum yani, elimde öyle kenarda boş boşuna kalmadı. Ha, tekrar alır mıyım? Almam. Sonra bu La Roche-Posay'in Effaclar bu e, paraben, paraben içermeyen yüz yıkama jeli. Şöyle ki yağlı ve hassas ciltler için temizleyici jel yazıyor. Ben bunu kullandım. Ama hani bir de şeyini kullanıyorum ya, önceden de bahsetmiştim size alışveriş videomda, La Roche-Posay'in hani sivilceleri geçirici bir tane jeli vardı. Onunla ilgili bana sorular geliyor. Daha onu kullanmayı bitirmedim. Hala devam ediyor. O kırk mililitrelik ürün, ürün aslında o kadar bereketliymiş ki yani sabah akşam düzenli kullanıyorum. Şimdi bilmiyorum, burada sivilcelerimi göremiyorsunuz ama gerçekten çok sivilcelerim var. Geçirmiyor. Yani bir de bu yüz yıkama jeliyle beraber kullandım onun ikisini beraber. Ama geçirmiyor. Yani buradan alacaklara hiç de tavsiye etmiyorum. Ha bir de şöyle bir şey var. Şimdi cilt bakım hani herkesin herkese göre değişiyor ya. Bilmiyorum, belki sizde işe yarayabilir aslında. Hani ben şu an ne desem boş. Hani çünkü herkesin cildi farklı farklı. Ben de işe yaramadı. Ben öyle diyeyim, bir daha almayacağım. Ha, bu çöpe giden bir ürün. Çünkü ben bunu ilk çıktığı zaman kullandığımda, bunun bir de burada böyle pedi var ya, ben şimdi onu makyaj fırçalarımı temizlemek için kullanıyorum. O pediyle uyguladığım zaman benim suratım o kadar çirkin bir hale geldi ki bunun yüzünden. Bilmiyorum, belki de o ped yüzünden. Pütür pütür oldu, bir kurudu, bir döküldü, bir sivilcelenme yaptı. Hani o yüzden tekrar bunu güvenip kullanamıyorum aslında bakarsanız. Herkes çok memnun, kokusu gerçekten çok güzel, güzel bir temizleyici, güzel bir peeling etkili jel. Ama ben bunu kullanmayacağım. Yani bir iki aydır bende böyle boş boş duruyor. Artık çöpe gidiyor. Ee, sonra şöyle e, Alix Avey'nin makyaj temizleme mendillerinden bitirmişim. Bunlar da yirmi tane çabucak bitiyor. Yani bu ara, bu ay özellikle çok böyle ıslak mendil bitirdim. Bilmiyorum neden öyle oldu. Herhalde onlar yirmili diye önceden böyle yetmişli yüzlü falan alıyordum. O yüzden bu kadar çok makyaj temizleme mendilim var. Hatta bakın şurada da var. Şunları da çıkartayım şöyle. Bunlar da e, Özdilek'ten almış annem. Ben almadım. Baby World ıslak temizlik havlusu. Şöyle bunlardan da iki tane bitirmişim. Yani normal bir e, ıslak mendil. Hani onlar hakkında o kadar çok konuşamayacağım şu an. Normal yani. E, daha sonra evet, ilk kez kullandığım bir ürünlerden bir tanesi daha. Dalan Dolev'in zeytinyağlı duş jeli nemlendiriciymiş. Paraben içermiyormuş. Şöyle yirmi dört saat nemlendirici diyor. Şimdi ben bu Dalan Dolev'in bir tane el kremi var biliyorsunuz. Hani böyle yetmiş kuruş bir liraya falan filan satılıyor şaypalarda, başka yerlerde.
O kremine bayılıyorum. O kremden göremedim. Bak almadım. Şu an gene aklıma geldi mesela. Almam lazım. Çok güzel. Hani sürdüğünüz zaman çok güzel bir nemlendirme etkisi veriyor. Çok güzel bir zeytinyağı kokusu veriyor. Ben böyle doğal kokulara bayılıyorum. Mesela o zeytinyağı kokusu benim çok çok hoşuma giden bir koku. Bunu görmüştüm ben Watsons'ta. Koklamadan aldım. Aa dedim, Dalan Dolev'in yine zeytinyağlı bir duş jeli. Hani o krem gibi kokuyorsa dedim mükemmel bir duş jeli olacak bu benim için. Aldım. Ay o kadar mı kötü kokusu olur? Ay cidden çok çok kötü kokusu var. Yani hani böyle bir zeytinyağlı, kimyasal gibi de kokuyor. Ay hiç memnun kalmadım yani, bir daha asla almam ama bitirdim mi bitirdim böyle zarla zorla duşta böyle e, falan yapa yapa bitti bu da. Memnun kalmadım, tavsiye etmiyorum yani. Kokusu güzel değil. Ee, daha sonra şöyle küçük bir ürünüm var. Bu Garnier Olya geçen ay boyadığım saç boyasından çıkan bir saç bakım maskesi. Çok yoğun kıvamlı bir maske, mükemmel kokulu bir maske, saçı inanılmaz yumuşan, yumuşatan bir maske. Çok çok güzel, çok çok memnun kaldığım bir maske. Ve çok maske dedim. Ee, sonra e, Avon Anew Clinical E-Defense'ın e, şu gündüz müydü? Çünkü bunun bende bir de gece kremi var da. Bakıyorum. Çevresel etkileri derinles-, derinlemesine düzgün, düzgünleştirici krem. Bu gündüz olması lazım. Şöyle, aa, bu gece kremi. Bu gece kremi. Çünkü bunun bende gündüz de var. O böyle biraz e, dik boyutta. Bu böyle. Ben bunu severek kullandım. Gerçekten nemlendirmesi falan filan çok güzeldi. Bu bana Avon tarafından gönderilmişti. Çok çok beğendim. Tavsiye ederim kesinlikle. Şurada kapağı çıkmış. Sonra bu da Watsons'tan aldığım böyle bir parfümdü. R U isimli, bilmiyorum direkt adının markası ne ama şöyle bir parfümdü. Bunu da bitirdim. Güzel bir kokusu var, çiçeksi bir kokusu var. Ben öyle kokuları seviyorum. Çok kalıcı bir kokusu yoktu. O yüzden böyle çok çok sıktığım için çabucak bitti. Ee, sonra Vichy'nin termal suyundan bitirdim. Bu sular hakkında aslında ne desem yalan olur. Yani hani ben tamam bunlar bir işe yarıyordur muhakkak. Hani cilde büyük ihtimal etkisi vardır ki ben de kullandım, bitirdim bu etkisini göz önüne alarak. Ama cildimde e, gözle görülür bir etki yaratmadı. Ama bunlar mesela bu bendeki küçük boyu ne kadar bu? elli gramlık. Bu da paraben içermiyormuş. Ama mesela bunlar yaz aylarında bence çok çok güzel. Çünkü hani e, öyle bir ferahlatıyor ki yüzü, inanamazsınız. Hani sıktığınız zaman böyle suratınız böyle buz gibi falan filan oluyor. Çok güzel. Bence yaz ayları için ideal. Bundan memnun kaldım. Çok da severek kullandım.
Sonra bakıyoruz. Ee, Match Cosmetic'ten konjak sünger vardı şöyle şunun içinde. Hani böyle yeşil yuvarlak falan oluyor. Bilmiyorum, belki görmüşsünüzdür. İşte o akne oluşumunu engelliyormuş, peeling etkisi yapıyormuş. Bunu temizleme jelinizle beraber uyguluyorsunuz. Ee, ben de kötü bir etki yaratmadı. Ben onu hatta hala kullanıyorum. Ama bu da çöpünü buraya atmışım. Hem konuşmak için, sizlere nasıl olduğunu anlatmak için. Güzel bir şey. Match Cosmetic'in internet sitesinde diğer sitelere nazaran uygun fiyatta satılıyor. Hani öyle bir sünger arayışı içindeyseniz peeling yaparken ve akne önleyici, bunu size önerebilirim. Hmm, Watsons'tan aldığım şöyle salata özlü bir maske bitirdim. Bu maske zaten bir tane kullanımda bunlar etkilerini göstermiyor. Ben sırf böyle hani canım sıkılıyor, kendimi bakımlı hissetmek için uyguladığım bir maskeydi bu. Ama kokusu çok çok güzel bir maskeydi. Böyle ay tatlı tatlı salatalık kokuyordu. Çok bir doğallık kokuyordu. O yüzden severek kullandım. Çok da güzeldi. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Ee, sonra alışveriş videomda gördüğünüz Yves Rocher'in e, şu kepek önleyici şampuan. Silikon içermiyor, paraben içermiyor. Ee, saçımda bir ara çünkü kepek sorunu vardı. Bunu neyle çözeyim, neyle çözeyim derken o zamanlarda Yves Rocher'in indirimi vardı. İşte mağazada dolaşırken bunu görmüştüm ve aldım. Ve gerçekten birkaç kullanımda o kepek sorunum tamamıyla önlendi. Çok çok güzel. Hani böyle farklı şampuanlar sizin kepek sorununuza çözüm bulmuyorsa e, bence Yves Rocher'in bu kepek önleyici şampuanını da mutlaka deneyin. Ben çok çok beğendim. Şöyle. Ee, sonra yine günlük hassas U V nemlendirici hassas ciltler için S P F on beş içeriyor. Ee, Olay Complete. Ee, yani nemlendirici bu arada çok kullanıyorum çünkü benim cildim hassas. Bazı bölgeler gerçekten çok kuruma yapıyor. Bazı bölgeler yağlı falan parlıyor. Karma cilt olması gerçekten çok kötü. Ee, bunlar yani şu ve Avon bende uzun zamandır birlikteydi. İlk önce bu elime geçti, sonradan bu geçmişti. Yani şunu bitirdim, ondan sonra buna başladım falan filan. İkisi de bitti. Yani annem de kullandı. İkisini de ben bitirmedim. Şöyle gördüğünüz gibi boş. Memnun kaldım. Güzel. Hemen emilen bir yapısı var. Nemlendirmesi güzel. İkisi de güzel yani. İkisi arasında hani bir seçim yapamam. Bence ikisi de aynıydı. Ah, sonra çok çok severek kullandığım şu Yves Rocher'in Repair Lip Balm'ı vardı ya, ben çok seviyordum falan. E, gördüğünüz gibi zaten artık açılmıyor. Şöyle bitti. Kendisini bitirdim. İlk defa bir lip balm bitiriyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Ee, aslında nasıl diyeyim size? Nemlendirmesi hani o kadar çok fazla yok ama dudağa böyle sürdüğünüz zaman anında yumuşatma bir etkisi var. O kuruluk hissini hemen gideren bir etkisi var. Ama nemlendirmesi o kadar çok çok uzun uzun saatler boyunca sürmüyor. Ama güzeldi.
Ee, <laughs> sonra e, Provision H D Lens. Evet, bunlar yeni çıkmış. Ee, bunu satış danışmanı bana önermişti. H D Lens dedim, nasıl oluyor? Bir şeyler bir şeyler söylemişti ama şu an hiç hatırlamıyorum. Sırf denemek için almıştım. Böyle gördüğünüz gibi üç çift, üç aylık lens bitirdim. Şeffaf bunlar. Daha sonra Watsons'tan şöyle bir aseton bitirdim. Ben genelde şeyin Parmex miydi? Parmex'in asetonunu alıyordum. Bu da indirimde mi denk gelmişti bana hiç hatırlamıyorum ama alıp denemek istedim. Güzeldi. Yani bir Parmex kadar, kadar var yani. Parmex ile onun arasında böyle bir fark çözemedim ben. Güzel çıkartıyor. Beğenerek kullandım bunu da. Ee, ve son olarak iki tane biten rimelim var. Ee, bir tanesi şu Maybelline'in Rocket Volume Express. Ee, bir tanesi de yine Maybelline'in The Colossal Volume Express maskarası. İkisinden de memnun kaldım. Ama şu ara favorim, e, biliyorsunuz zaten böyle sıkça söylüyorum. Ee, şey, Pastel'in mor bir tane vardı ya, şu anda da aklıma gelmiyor. Pastel'in hatta on on beş lira arasında satılan bir rimeli var. Çok çok güzel. Ondan favoriler videomda bahsedeceğim zaten size. Ama bu ikisi de güzeldi. Severek kullandım ürünler arasında. Evet, benim bitirdiğim ürünler bu kadardı. Yani baştan da söylediğim gibi gördüğünüz gibi farklı ürünler bitirdim. Farklı ürünler denedim. Benim için de güzel oldu. İşlerinden işte birkaç tane alacağım veya nefret ettiğim ürünler de var. Umarım sizin de hani böyle almak istediğiniz ürünlerin hakkında güzel yorumlar verebilmişimdir size.
İzlediğiniz için,
Bana katlandığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.